Merhabalar. Hz. Peygamber'in beşeri kimliğiyle ilgili, beşeri yönüyle ilgili birkaç video çektim. Bu da bunlardan birisi. Daha önce Hz. Peygamber'in bir baba, bir dede olarak nasıl rol model olduğunu ve kendi çocuklarına, kendi torunlarına karşı nasıl yaklaştığına dair örnekliklerden bahsetmiştim. Tabii bunları zikredince diğer çocuklarla ilişkilerine dair de bir takım detaylar anlatmıştım ama Hz. Peygamber'in genel anlamda çocuklarla ilişkisine dair veya çocuklara karşı yaklaşımına dair aklıma gelen diğer detayları da ayrı bir video olarak anlatmak istedim. Dikkat ederseniz daha öncesinden mesela Hz. Peygamber'in mizacından bahsettik. Bunun yanında fiziki özelliğinden bahsettik. Bunun yanında hayvanla sevgisinden bahsettik. Ve bundan sonra bir ayrı video daha çekeceğim. Onun şakalarından, latifelerinden örnekler sunmaya gayret edeceğim size. Bu videoda da Hz. Peygamber'in kendi çocuklarından bahsettik. Bu videoda da Hz. Peygamber'in genel anlamda toplumdaki çocuklarla veya sahabe çocuklarıyla nasıl bir ilişkisi vardı, onlara nasıl yaklaşmış, bununla ilgili bir takım detayları ele alacağım. Kısa bir video olacak. Daha önce belirttiğim gibi torunlarına karşı zaten son derece müşfik bir dede olduğunu söylemiştim. Kendi çocuklarına karşı keza aynı şekilde bir baba şefkatiyle yaklaşmış. Yani mesela Hazreti Fatıma Hazreti Ali ile ilk başta evliliği istemese de onu ikna edecektir. Bir baba şefkatiyle yaklaşacaktır ve onu emin olduğu bir kişiyle evlendirmeye çalışacaktır ve bu bağlamda çocuğuyla olan diyaloğuna baktığınız zaman muazzam bir müşfik baba rolünü görürsünüz ki yer yer işte evlilik hayatında Fatıma'nın çatırdamalar olduğu dönemlerde de gelip mesela müdahale etmiş, uyarmış ve tekrar onları barıştırmış. Hatta bir seferinde diyorlar ki ya Resulallah, ya bugün çok sevinçlisin, nasıl sevinçli olmayayım diyor. İki sevdiğim insanı barıştırdım diyecektir. Yani onların arasındaki sevgiyi tekrar yücelttik diyecektir. Dolayısıyla da kendi çocuklarına karşı böyledir ama sahabe çocuklarına farksız davranmıyordu. Yani onlara karşı da son derece müşfiktir. Nitekim onlarla oyunlar oynamış, şakalaşmış, gördüğü zaman selamlaşmış, selam vermiş onlara. Özellikle yetim çocuklara daha fazla ilgi göstermiştir. Yani diyelim ki işte Hazreti Hasan'ı, Hazreti Hüseyin'i omzuna alıyor, gezdiriyor. Diğer çocuklara da karşı da aynı ilgi gösteriyor. Hatta bir rivayette Hasan'ı omzuna almış gezdirirken Sahabeden birisi görüyor, diyor ki ey çocuk ne de güzel bineğe binmişsin falan. Resulullah hemen espriyi patlatır. Der ki o da ne iyi bir süvari, yani binek de ne iyi bir süvari diye böyle latifeler de yapar. Mesela Hazreti Hasan'ı oynatırken dilini çıkarıyor ve onu güldürmeye çalışıyor. Böyle bir örneklikten bahsedilir. Çocuklar oynadığı zaman onların yanına gider, selam verir. Onlarla ilgilenir. Hal hatırlarını sorar. Hatta bir seferinde çocuk oyununda su almış ağzına, su püskürtür ve onlarla yani çocuklaşır. Bakınız bu neyi gösteriyor? Hayatın içerisinde bir insanı gösteriyor. Allah aşkına Hazreti Peygamber'in bu yönlerini anlatınca onu çok mu takfif etmiş oluruz? Ne kaybederiz mesela? Bunları da anlatsak. Bunlar hayatın içerisinden bir peygamber. Sevgi, merhamet. Bize ne öğretiliyor? Efendim çocuk işte 7 yaşına gelince ona namaz kılmayı öğrentin. 10 yaşına geliyor, kılmıyorsa kötekle öğretin. Ben bir siyerci olarak söyleyeyim. Vallahi bu rivayet uydurmadır. Billahi uydurmadır. Bu kadar da net söylüyorum. Hazreti Peygamber'in çocuklara karşı yaklaşımında, merhametinde ben böyle bir örnekliğe hiç rastlayamadım. Bu nedir hocam? Birileri aman namaz kılsınlar diye uydurmuş bir iddiayı ve bunu Hazreti Peygamber'e izafe edip de buradan sanki yani çocukların namaz kılmasını teşvik etmek amacıyla söylenen bir sözdür ve asla Resulullah'ın öğretisiyle bağdaşmaz. Zaten böyle bir örnekliği de yoktur. Değil çocuklara sopa vurmayı, hele hele zorla ibadet etmeyi hiçbir zaman böyle bir örneklik bırakmamıştır hocam. Yani kimse kusura bakmasın. Bunlar nasıl uydurulmuş, niye uydurulmuş, bunları sorgulayın biraz. Dolayısıyla da Hazreti Peygamber çocuklara karşı son derece şefkatli, merhametli olmuştur. Bakınız daha önceki videolarımın birisinde söyledim. Enes bin Malik küçük yaşta onun yanında yetişmiştir. Annesi onun hizmetine vermiştir. Diyor ki ben 10 yıldan fazla Resulullah'ın yanında bulundum. Bir sefer bana öf bile dediğini bilmem. Hatta eşleri zaman zaman bana kızmaya kalkarsa onlara bile müdahale ederdi. Çocuğa müdahale etmeyin. Bunu böyle yapar mısın söyle. O şekilde yapar çocuk der diye bunları uyardığından söz edilir. Yani siz kalkıyorsunuz öyle bir müşfik bir rol modeli, yeri geldiği zaman çocuklarınızı dövün. İşte efendim dayak cennetten çıkmadır. Allah aşkına kim söylemiş bunu? Yani merhamet duygusuna bakabiliyor musunuz? <clears throat> Yani namazda çocuk işte önünden namazda geçiyorsa onu lanetlemişmiş. Yahu Allah aşkına Ya, torunu namazdayken sırtına çıkıyor. Allah Resulü secdesini uzatıyor. Namazdan çıkmıyor. Bizimki önünden geçen çocuğu azarlamış. Niye? Namaz kılanın önünden geçilmez diye bir düstur vardır. Çünkü sütre yapardı Hazreti Peygamber. Bunu kaim kılmak için bir rivayette de süslüyorlar, perçinliyorlar güya ama beri taraftan koskoca çam devriliyor. Hiç Hazreti Peygamber çocuğa lanet eder mi? Böyle peygambere, çocuğa lanet eden peygambere kim inanır Allah aşkına ya? Biraz bunları sorgulayalım. Böyle şey olabilir mi? Yani rivayetlerde böyle birçok herze vardır. Bunlar gelir Hazreti Peygamber'e izafe edilir ve bunun üzerinden bir dindarlık tanımlaması kotarılır. Hiç böyle bir örnekliğe ben bir siyerci olarak söyleyeyim rastlamadım. Rastlasam onu da yazarım yani ondan da çekinmem ama yok bunlar. Bunlar sonradan oluşturulmuş iddialardır. Ben siyer yazarken benim metodolojim şuydu sevgili dostlarım. İlk kaynaklarda neler var? İlk rivayetler. Sonradan birçok şey uydurulmuş. Onun herkes bilincinde. İlk rivayetlerde neler var? Ben hiç böyle bir örnekliğe rastlamadım. Tam aksine namazda çocuk ağlama sesini duyunca Allah Resulü namazı erken bırakıyor. Erken hızlı okuyor ve kısa süre okuyup namazdan çıkıyor. Ya Resulallah daha önceden daha uzun okurdun. Niçin böyle? Görmediniz mi diyor. Çocuk ağlaması var diyor. Çocuğun ağlaması annesine diyor her saniyesi bir eziyettir. İşkencedir demek istiyor ve o yüzden namazı kısa kestim diyor. Böyle bir peygambere siz kalkıyorsunuz çocukları dövün veya işte namazın önünden şeyin önünde geçerse namaz kılanın önünde buna lanet etmiştir. Allah aşkına ya. Yani torunları peygamberin omuzlarına çıkıyor. Ne bileyim kucağına alıyor. Namazdayken peygamberimiz torunu kucağında, kız torunu büküleceği zaman yani rükuya gideceği zaman çocuğu yere bırakıyor, rükuya gidiyor, secdeye gidiyor. Secdeden kalkarken bir daha çocuğu alıyor kucağında. Bir ara Umre'ye gitmiştik. Ben orada bir hani belli ki bir İngiliz veya Alman hani tipi yansıtıyor birisi böyle yani sarışın bir ırktan gelen bir Müslüman. Yanında bir küçük bebek var. Mescid-i Nebi'de namaz kılarken çocuk aynen dediğim şekilde çocuk kucağında rukuya gidiyor, secdeye çocuğu kenara şeye bırakıyor, rukuya gidiyor, secdeye gidiyor. Secdeden kalkıyor, tekrar çocuğu alıyor. Tam da bu işte hocam. Tam da bu. Biz namazı bile öyle bir formel hale getirmişiz ki dört parmak olacak aralar. Önünden kimse geçmeyecek. Efendim sağa sola put gibi duracaksın be. Yani bu tamamen böyle asker usulü bir namaza çevirmek. Bunlar değil. Aha işte Resulullah'ın örnekliği buralarda var. Sonuç itibariyle çocuklara karşı son derece merhametlidir, şefkatlidir ve onlardan kendisini ayırmamıştır veya onların seviyesine inmiştir. Öyle söyleyeyim daha belki anlaşılır olur. Mesela Ebu Talha vardır.
Çocuktur bu. Ebu Talha'nın Ebu Umeyr lakabı da Ebu Talha'nın oğlu lakabı Ebu Umeyr'dir. Onun Nugayr adında bir kuşunun olduğu ve kuşuyla oynadığı, kuşunu çok sevdiği ama bir ara bakıyor ki çocuk hüzünlü ve kuş yanında yok. Diyor ki ey Ebu Umeyr, ne oldu Nugayr? Nugayr nerede diyor. Şaka yapıyor ona. Fakat çocuk diyor ki kuş öldü deyince ve hüzünlü halini görünce Hazreti Peygamber çok üzülüyor. Ve diyor sana ben ne yapabilirim şimdi? Nasıl sana yardımcı olabilirim diye onu teselli etmeye başlıyor. Başını okşuyor ve çocuğun hüznüne ortak oluyor. Düşünebiliyor musunuz? Senin için ben ne yapabilirim diye bir çaba içerisine giriyor Allah Resulü. Bir başka seferinde mesela Ümmü Seleme eşi validemizin yanında yetim bir kız vardır. Ona bakar Ümmü Seleme. Onu görünce şaka yapıyor. Diyor ki kız sen hakikaten büyümüşsün ya. Ama sakın ha diyor yaşın büyümesin tamam mı diye böyle espri yapıyor Hazreti Peygamber. Kızcağız bunu ya Resulullah yaşın büyümesin dedi, bunu ciddiye alıyor. Ümmü Seleme validemiz de gülüyor. Kız bunu senin sana şaka yaptı. Bunu sen büyümeyesin diye söylemedi. Yanlış anlama diyor. Ve böyle şakalaşır mesela çocuklarla. Mesela Habeşistan'dan bir takım hediyeler geliyor. Ve bu hediyelerden birisini Ümmü Halid diye bir kızcağız vardır ki ona veriyor. İlk muhacirlerden giden sahabenin kızıdır. Ve güzel bir sarımtırak bir elbise onu giydiriyor. Diyor ki üzerinde paralansın kız. Yani çocuklara bir hediye geldiği zaman onlara verir. Ve üzerinde paralansın diye bu şekilde şaka yapar. Mesela bir rivayette çocuğun birisini kucağına veriyorlar ve o arada çocuk da kaçırıyor altına. Peygamberimizi ıslatınca annesi kızıp çocuğa vurmaya çalışıyor. Resulullah son derece rahatsız oluyor ve muazzam bir tepki gösteriyor. Yani bunun için çocuk incitilir mi diye. Ama diyor ya Resulallah sana nasıl böyle bir şey yapabilir? Yani bunu ben affedemem deyince çocuktur o altında ıslatabilir ve son derece o yapılan davranışa karşı çıkıyor. Mesela bu da yine kaynaklarda İbn Sa'd aktarır. Bunu değişik kaynaklarda da bulabilirsiniz. Sonuç itibariyle mesela bazı heyetler kendisine geliyor. Gelenler arasında çocuklar vardır. Bir rivayette çocuğun birisinin Amr bin Ethem diye birisi vardı. Asem diye. Ethem bizim söylemimizle Temim heyeti içerisindedir. Onu develerin yanında bırakıyorlar. Kafilenin yanında. Diyorlar ki çocuğu niye getirmediniz? Hayır olmaz diyor, onu da getirin. Ve çocuk geliyor, onunla ilgileniyor. Heyet dönerken tıpkı onlara hediyeler verdiği gibi çocuğa da hediyeler veriyor. Çocuk da olsa diyor, o da bizden birisidir. Bu şekilde mesela.
Çocuk gelen bir misafir çocuğa bile yakın ilgi gösteriyor. Yetim kızlara ve çocuklara babalık yapmış, onları büyütmüş. Özellikle bazı sahabe dostları, mesela Esad bin Zürare'nin kızlarına, daha sonradan Sa'd bin Muaz'ın kızlarına babalık yapmıştır. Ümmü Seleme ile evleniyor. Onun daha önceki evliliğinden olan çocuklara babalık yapmıştır. Ne bileyim böyle birçok örnek vardır. Cafer'in çocuklarına aynı şekilde çok yakın ilgi göstermiştir. Mesela Cabir bin Abdullah küçük yaştaydı. Uhud'a almamıştır onu, götürmemiştir. Yaşı küçüktür diye. Onun da bir rivayetlerde 5, bir rivayetlerde 7 tane kızının olduğu, yani kız kardeşinin olduğu, Cabir'in babası Abdullah ölünce bu kızlar ortada kaldığı ve Resulullah'ın Cabir bin Abdullah'a çok yakın ilgi gösterdiği, hatta babasından kalan borcu bile Resulullah'ın hurma borcu vardır Abdullah'ın, yani öldü, merhum, rahmetlik oldu. Onun oğlu Cabir küçük yaştadır ama babasının borcunu ödeyecektir. Resulullah gidiyor mesela, ona babalık yapıyor, ona büyüklük yapıyor ve hurmanın nasıl, ne kadar verilmesi gerektiğini falan bizzat Resulullah ilgileniyor. Böyle çocuklarla, sahabe çocuklarıyla, yetim çocuklarla veya sokakta oynayan çocuklarla da ilgilenen bir peygamber vardır. Ama bizimkiler böyle bir peygamberi istemediklerinden şöyle sürekli böyle resmi, asık surat ve sadece dini kaideleri öne çıkaran bir kimlik olarak tanımak isterler. Oysa Hazreti Peygamber'in hayatı veya bıraktığı modellik, örneklik hiç de böyle bir şey değildir. Dediğimiz gibi çocuklarla son derece yakın ilişkisi olmuş ve hep de onlara sevgiyle, merhametle yaklaşmıştır. Bunları şunun için de anlatmıyorum. Yanlış anlaşılmasın sevgili dostlarım. Yani bir takım şeyler var da bunları da gizleyip güzel göstereyim gibi bir şey de yoktur. Ben sadece kaynaklarda bize yansıyanı aktarıyorum. Ha, denebilir ki bazı olumsuzluklar yansıtılmamış olabilir ama ben var olan üzerinden bir okuma yapıyorum ve karşımıza çıkan tablo, kaldı ki bu tabloda son derece Hazreti Peygamber'in öğretisiyle uyumludur. Dolayısıyla da bunları sizinle paylaşmak istedim. Dediğim gibi buradaki amacım sadece Hazreti Peygamber'i tabii ki bir İslam peygamberi, bir din peygamberi, vahyi hayata tatbik etmiş bir peygamber olarak tanımanın yanında aynı zamanda bir de Abdullah'ın oğlu Muhammed yönünün olduğunu ve bu yönüyle de tanımamız gerektiğini anlatabilmek adına bunlara değiniyorum. Lütfen kimse buradan bir art niyet aramasın. Bunu özellikle belirtiyorum. Çünkü benim ismim üzerinden hemen bir tezvirat yapılıyor. Benim buradaki amacım sadece beşeri yönüyle, bize Kur'an'ın tanıttığı yönüyle, kodlarını Kur'an'da bulduğumuz yönüyle Hazreti Peygamber'i, Abdullah'ın oğlu Muhammed'i tanıtmak ve onun da aslında içimizden birisi olduğunu insanlara sunmak. Bunu birileri hemen niyet okuyarak Efendim peygamberimizi normal insan konumuna düşürerek aslında zayıflatıyor veya işte peygamberimizi itibarsızlaştırıyor. Ne alakası var Allah aşkına? Yani çocuklarla ilgilenen, kendi çocuklarıyla ilgilenen, şakalaşan, gülen, eğlenen, eğlenceye katılan, şiir dinleyen, yani şairlerin sözlerine önem veren ve şairleri kullanan, ne bileyim yani folklorik gösteriler izleyen, hatta eşi Ayşe'yi çağırıyor yanına. Ayşe diyor kız gel bakayım bak diyor burada ne güzel oyun var. Hatta denir ki rivayette Ayşe de peygamberimizin böğrüne yaslanarak folklorik gösterileri izledi veya yanında şarkıcı kadınlar şarkı söylüyorlar. Yani şarkı söylüyorlar da böyle yani dine mugayir veya İslam'a aykırı bir şey söylemiyorlar ama edebiyle olduğu zaman demek ki edebi içerisinde, sınırları içerisinde eğlence hayatı da vardır. Dolayısıyla da Hazreti Peygamber bu yönüyle de örnek olmuştur. Bakınız toplumun her kesimine hitap edebiliyor. İşte bu örneklikleri sunmak birilerine rahatsız edici geliyor veya birileri bunları kabullenemiyor. O yüzden de böyle kimse art niyet aramasın. Ben bir siyerci olarak Hazreti Peygamber'i sadece vahyin tanıttığı veya bu yönüyle din önderi olma yönünde aynı zamanda bir nedir? O bizim için bir rol modeldir ve beşeri yönü vardır. Bu yönüyle de tanımamız gerektiğini düşündüğüm için bu detaylara değindim. O yüzden tekrar istirham ediyorum. Lütfen gidin başkalarıyla uğraşın. Benim Hazreti Peygamber'le ilgili bir hani benim sözlerimden size malzeme çıkmaz. Bu gibi şeylere de tevessül edip de niyet okuyuculuğu yapmayın. Yapanlara da kendi ahlaklarıyla baş başa bırakıyorum. Biz onlardan beriyiz. Biz yolumuza devam edeceğiz. Evet sevgili dostlarım, dinlediğiniz için teşekkürler ediyorum. Hoşça kalın.